Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz xterso gaming Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber deneme yarışını yapacağız. Kazanan kazanan. Arkadaşlar şimdi bu deneme yarışı için ben önce bir girdim baktım hangi arabalar var diye. Porsche var, Ferrari var. Bende bulunan. Sizde farklı arabalar bulunabilir. Porsche 911 Carrera ile yapacağım. 60 olduğum yükseltme ayarını ise oyunun sonunda kazandıktan sonra sizlere göstereceğim. Şimdi hemen denememize başlayalım. Evet arkadaşlar, bende çıkan iki araba bu. Ben 911 Carrera RS 1973 model Porsche'u alıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki çevrim içi bir yarışma. Bizim takım arkadaşlarımız hepsi gerçek oyunculardan oluşuyor. Diğerleri ise drivatarlardan. Lan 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 lan. Ne yaptın öyle? Evet. İlk yarışı hadi bakayım. Şunun önünü ben kesersem arkadan bir iki kişi gelir. Güzel. İlk ikiye yerleştik ama ay, önüme bakmam lazım. Önüme bakmam lazım. Evet, şu an için gayet iyiyiz. Bizim takımdakiler de geldi. Eğer hata yapmazsak, bu şekilde gidersek bitiriyoruz. Bu bölümü geçeriz. Ben önümdeki bu arkadaşa geçeyim. O çok kayıyor. Arkadaşlar Ferrari ile oynuyor. Ferrari'ler çok kayıyor. O yüzden Porsche Carrera'yı alırsanız rahat edersiniz. Ya bu da kayıyor ama onun kadar hızlı olmadığı için. Hey. Ulan gözüm şeye daldı. Rakip benim takım arkadaşımmış. Ona bakayım derken kim? Önünü kesecektim. Drive atarsa. Ulan var ya. Yine büyük bir hata yaptık ama Allah'tan toparladılar geri. Güzel. Bakalım tekte geçebilecek miyiz? Ya bu yarışlarda arkadaşlar şimdi ben sağa sola duvarlara vurarak oynuyorum. Tabii konuşarak oynamak da zormuş, onu anladım. Ben hep konuşmadan <laughs> oynadığım için kolay geliyordu da şu an bayağı zorlanıyorum. <clears throat> Konuşurken zor oluyor çünkü. Hem takım arkadaşlarını takip edeceksin hem drivatarları takip ediyorsun. Arkandan drivatar gelirse yol vermemeye çalışıyorum falan fistan, bayağı karışıyor. Ama şu an için 2300 puandayız. Eğer büyük hata yapılmazsa bu şekilde bitirirsek gayet iyi bir şekilde kazanıyoruz. Ve ilk yarışı bitirdik. Galiba bunu kazandık.
Birinci bitirsem iyiydi ama. Evet arkadaşlar, takımdaki arkadaşların da durumu gayet iyi olduğu için birinciliği alamadık. İlk sıralarda değiliz ama 2, 3, 4, 5 komple bizde, sonra 6 yok, 7 bizde. En arkadaki Time Vimey birazcık o da iyi oynamış. O da bir kişiyi geçmiş. Evet arkadaşlar, ikinci yarışa da başladık. Biliyorsunuz ki bu yarışlarda önemli olan doğru arabayı seçebilmek. Eğer doğru arabayı seçebilirseniz tabi biraz da şans işi. Takım arkadaşlarınızın da iyi denk gelmesi lazım. Ya benim şansıma mıdır nedir? Hele arkadaşların iyi yani, kötü adam yok. O yüzden rahat ilerliyoruz. Şunu biraz ittireyim. Kusura bakma kardeşim, fren yapamadım. Evet, birinci sıraya yükseliyoruz. Arabamız biraz kayıyor ama bu ayarı yüklediğinizde çok zorlanmayacaksınızdır. En azından Ferrari kadar kaymayacaktır. Oy, dönüşlerde çok kayıyorum ya. Şurayı yavaş yavaş yapma, bu kötü oldu. Evet arkadaşlar, burada geç. Oy, hepsi birbirine girdi. Hepsi birbirine girdi. Güzel ya. Orada Baby Seven var. Baby Seven, Drivatar Baby Seven. Hemen arkamızda, onu tutmam lazım. Tutup bizimkileri geçirebilirim aslında ama deneyeyim mi? Onu ya bu ayarı yüklediğinizde biraz rahat edeceksiniz ama biraz da şans işi arkadaşlar. Şimdi ben ilk denemede yapıyorum. Şu an <laughs> öyle görünüyor. Yapıyoruz yani, takımca yapıyoruz. Takım işi bu arkadaşlar. O yüzden takım oyunu önemli. Doğru arabayı seçiyorsunuz. Düzgün bir takıma denk geldiğinizde böyle tek denemede geçersiniz. Nitekim benimki şu an ilk denemem. Yani daha önceki denediğimde baktım hangi arabayı seçeyim diye. Kim hangi arabayla oynuyor diye bakmaya girdiğimde takımın hepsinde bu Porsche Carrera 911 vardı. Carrera RS bu araç vardı. Bir tek bende Ferrari Dino vardı. Lan Ferrari acayip derecede kayıyor. Artı bir de stok halde girdim direkt denemek için.
O bu Baby Seven hala arkamızda ya. Hah, geçti onu bir. O hata yaptı Baby Seven. Güzel güzel. Takım iyi arkadaşlar. Takım iyi olduğu zaman böyle geçiyoruz ya, sorun olmuyor. O yüzden takımın hepsi geçtiği için beni de taşımışlardı. Taşımışlardı derken ben de zaten takımın hepsi 400 ve 600 puandaydı. Ben de 300 puandaydım. Aslında ben de geçmiştim. Ama yine size göstermek için gittim onların almış olduğu arabayı alıp bir tane ayar attım ve ilk girdiğim yarışta böyle geçtik, kazandık arkadaşlar. Siz de bu ayarları atıp çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hallettik. Carrera 73 model 911 Carrera ile Porsche Carrera ile hallettim bu işi. Size birazdan hangi ayarı attığımı paylaşım kodunu da göstereceğim. Tabii şu an sonucun gelmesini bekliyoruz. Kazandık ama yine de bir bakalım. Kazanan YouTube Xterso diyor. Devam et diyorum. Evet, mavi takım kazandı. Gördüğünüz gibi kazandık. Ve ödülümüz 1961 E-Type Jaguar. Arkadaşlar hemen bu Jaguar'ı da alalım. Gördüğünüz gibi denemeyi çok kolay bir şekilde hallettik. Madem kazandık hemen Jaguar ödülümüzü, Jaguar E-Type'ımızı hem alalım. Onu almadan önce oynamış olduğum arabanın paylaşım kodunu gösteriyorum. Ondan sonra Jaguar'ımızı alıp şöyle bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen ilk sıradaki B700 yüklemiştim. Şimdi ikinci sıraya geçmiş. Şu daha iyi olabilir. Bilmiyorum, bunun yıldızı da 2 yıldız olmuş. Bu daha iyi olabilir. Şu an benim oynamış olduğum ayarın kodu 147 625 064. 147 625 064. Bu benim oynamış olduğum ayardı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Jaguar E-Type 1961 model Jaguar'ımızı aldık. C525 klasmanında 150.000 CR değerinde binelim, bir de buna bakalım arkadaşlar. Ödül olarak kazanmış olduğumuz araba gördüğünüz gibi bu. Hemen şöyle bir arayüzü gizleyip burada Forza Vista'da şöyle bir etrafına bakalım. Oy. Ne diyorsun be? Şöyle içinde açalım. Oy, sağdan direksiyon. Çok güzel ya. Hemen hemen binmek istiyorum. Hemen binelim arkadaşlar. Bir de sesine bakalım.
O bir Jaguar E type. Görmüş olduğunuz oy aynalara bak, şu dikizlere bak be. Şu dikizlere bak. Sesi bu şekilde. Hemen şu müzikli bölümden bir çıkalım. Buradan çıkınca hemen içine de bir bakalım arkadaşlar. Şuna bak ya, içi daha çok heyecanlandırıyor beni. Ama şöyle dışarıya çıkmak istiyorum. Şurada bakacağım. Oy! Arkadaşlar bu klasik arabaların içi yani benim gerçekten çok hoşuma gidiyor ya. Şuna bir bak şuna. Şuna bir bak. <laughs> Abi çok güzel ya. Dikizlere bak. Sağ sol dikizler. Çok iyi ya. Güzel düşünce ha orada olması bak. Her şeyi çok tatlı görünüyor. Şöyle biraz gazlayalım. Biraz içeriden gazlayalım. Çat çat vites atmaya bak. <laughs> Açılın yoldan. Yeni yılın kutlu olsun diyor birisi hemen sol altta yazmış. Eyvallah kanka senin de diyoruz. Herkesin yeni yılı kutlu olsun bu arada. İnşallah yeni yıl herkese şans, huzur, mutluluk, sağlık, para getirir. Ne istiyorsanız onu bulabilirsiniz. Şu çakalı kovalayalım köpeği. Uy, şunun direksiyona bak ya. Biraz da dışından sürelim. Uhu. Böyle yola mı çıkartsaydık biraz da? Şuna bak ya. Toz ettik biraz ama çok tatlı arkadaşlar. Yani gerçekten keyifli. Yani şunu alıp sürerseniz ben keyif almadım. Klasik arabaları sevip de, arabaları sevip de şu arabayı alıp kazanıp da sürdüğünüzde keyif almayan içinizde olmayacaktır arkadaşlar. Net yani, bu kadar net. Gerçekten çok keyifli bir araba ya. Evet arkadaşlar, Forza Horizon 5. Bugünkü Forza Horizon 5 videosunun sonuna geldik. Deneme yarışını yaptık. Hangi arabayla yapacağınızı, nasıl yapmanız gerektiğini gösterdim. Çok kolay bir şekilde kazandık. Ödül olarak da Jaguar E-Type'ımızı aldık. Görmüş olduğunuz arabayı arkadaşlar. Bu canavarla yarışı kazanarak bu canavarı kazanabilirsiniz. Gerçekten sürmesi keyifli. Oy. Bu tatlı arabayı sizler de kazanabilirsiniz. Bir sonraki Forza Horizon 5 videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bay bay. Videoları beğenmeyi unutmayalım. <laughs> Şunun tatlılığına bir bak.